Şuradan trip data'dan trip ikimizi sıfırlayalım. Ve şimdi dönüşte biraz da devirli kullanacağız dedik. Bir görelim bakalım. Burada bu şekilde kullanınca ne kadar yakıyor. Gelişi üç nokta bir ile kapattık. yetmiş üç kilometre. Şimdi dönüşe bakacağız. Kaç kilometre yapmışız ve kaçta kapatmışız.
beş yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin. Güneydoğu yönünde ilerleyin. iki yüz metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Tamam, buradan sağdan çıkacağız. Abla niye heyecan yaptı ki ben onu anlamadım. Çok abartmamak kaydıyla devam edeceğiz. Zaten trafik var şu an. Ama dal kavakları yüzünden bu trafik oluşuyor işte.
Rampaya doğru sağa dönün.
Bak ah. Bir öküz de burada bunlar. Bir akıllı sizsiniz burada. Şimdi yine sınırlarına bu şehir içinde uyalım. Buralarda radar vesaire olabiliyor.
Erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're Because you hide behind a fake exterior, inferior.
Şimdi tekrar çevre yoluna çıktık.
You will always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to Yeah.
Rampaya doğru sağa dönün.
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate
Yere geldik.
Tamam.
this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being
Şimdi A V M'ye girmiştik. Hemen A V M'nin çıkışına şöyle bakalım. Şu an ortalamamız üç buçuk litre ve ortalama hızımız elli dört kilometre. Trip birde de ortalama hızımız altmış sekiz kilometreymiş. Şimdi bir görüşmem var. Yarım saate misafirlerim gelecek. O yüzden biraz yardır yardır böyle yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk o şekilde gitmem gerekecek. Şimdi tekrardan yakıt tüketimine bakmış olacağız. Yine ama dediğim gibi böyle çok aman aman yardır yardır şey yapmıyorum. Kesinlikle motoru zor çevir, yani sıkıştırmıyorum. Tutup böyle on bin devirlerde devir çevirip vites attırmıyorum yani. Efil efil gidiyorum. Şimdi planda ufak bir değişiklik oldu. Normalde buradan şehir içine gidecektim ama buradan çevre yolundan ee, dümdüz basıp devam edeceğim. Bir yirmi dakikaya falan hala olmam lazım çünkü. O yüzden biraz hızlı gideceğim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious.
You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, never got
Hangi kişiden geçebiliriz? İlk defa motorlu kişiden geçiyorum.
do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Ene bilet alacağız diyor. Bileti nereden alacağız? Ben de geçiyor mu?
Şarjımız yarıda kesildiği için videoyu kapattım. Ee, şey, gelirken çevre yolundan biraz yardır yardır geldim. Tam orada şarjım bitti. yüz kırk yüz elli o civarlarda. Biraz daha acelem olduğu için bir on dakika on beş dakika o şekilde hızlı gelmek zorunda kaldım. Şimdi son durumu kontrol edelim. Ve bu şekilde baktığımızda, bu şekilde kullandığımızda da yakıt tüketimimiz bu şekilde dört nokta dört litre gösteriyor. Ortalama yaptığımız yetmiş altı buçuk kilometre. Ee, ortalama hızımız da yetmiş sekiz kilometre gösteriyor. Zorlarsak bunun bir tık daha üstüne tabii çıkabiliriz. Yani beş litrelere kadar gelebilir. Daha böyle bam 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 böyle gazlarsanız beş litreye kadar çıkar. Ancak daha efendi kullanırsanız da bakın buradaki de mesela üç litreydi, üç nokta sekize çıktı. Biraz daha böyle efendi gibi gazı daha yumuşak açarsanız da üç litrelerde gezebiliyorsunuz. Tabi biraz daha kasarsanız onu da daha aşağıya düşürmek mümkün. Ama burada kullanım faktörünün etkisi büyük. Bunu da görmüş olduk. Yani burada yakıt tüketimimiz üç litre ile dört buçuk litre arasında değişiyor diyebiliriz. Benim de ortalama şu anki tüketimlerim üç buçuk dört litre arasında. Videomuzu bu şekilde sonlandıralım. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, merak ettiklerinizi de yorumlardan bize ulaştırabilirsiniz.